Aradıklarımızı bulmak nasip etsin. Ama her şeyden önce ne aradığımızı bilmek nasip etsin. Yoksa insan ne aradığını bilmezse buldu mu farkına varmaz. Farkına varmaz. İstanbul'un meşhur evliyaullahından Beşiktaşlı Yahya Efendi, padişahın şeyhiydi aynı zamanda. Padişah hep yalvarırdı. Sohbetim bu değildi ama nasip o demek. İhtiyaç o demek. Derdi ki, efendim ne olur beni Hızır Aleyhisselam'la bir buluş görüştürsene diye. Hep yalvarırdı. Bir gün bir cuma vakti karşı yakaya geçecekleri sırada Beşiktaşlı Yahya Efendi'nin yanında bir tane de derviş geldi. Padişah bindi, onlar da bindi. Padişah tabi bilemedi, onu zannetti ki Beşiktaşlı Yahya Efendi'nin dervişidir zannetti. Hızır Aleyhisselam da halbuki o. Derviş kılığında oturmuştu. Gözünü dikti padişahın büyük mücevher yüzüğüne. O kadar çok böyle nazar etti ki rahatsız eder derecede. En sonunda padişah dayanamadı, yüzüğü çıkarttı. Al dedi, istediğin buysa senin olsun. O da aldı yüzüğü, hemen denize atıverdi. Padişah çok fena bozuldu ama Yahya Efendi'nin hatırına sesini çıkartmadı. Sen neyi alıp da denize atıyorsun? Hem manevi kıymeti var, koskoca bir padişah sana bunu veriyor. Hem de maddi bir kıymeti var. Sen onu değersiz zannediyorsun ama sesini çıkartmadı. Tam karşı kıyıya yaklaştıklarında bir yarım saat yolculuk yaptılar. İnecekler sandaldan cuma namazına gitmek için. O derviş elini suya soktu. Bir kilometre önce atmış olduğu yüzüğü sudan çıkarttı, padişaha geri verdi. Buyur padişahım. Padişah da şaşırdı. Aldı onu, taktı parmağına. Neyse sandaldan indiler. İndikten sonra Beşiktaşlı Yahya Efendi'ye, şeyhine sordu. Efendim dedi, ben Hızır'ı görmek istiyordum. Bu dedi derviş kimdir dedi böyle. Dedi işte o Hızır'dı. Anlamadın mı dedi. Sana işaret de verdi. Onun dünyalıkla işi yoktur. Aman efendim neden tanışamadık falan deyince sen tanışmak istemedin dedi. Sadece görüşmek istedin dedi. Biz de görüştürdük. Tanışmak ayrıdır. Görüşmek çok ayrı bir şeydir. Arayan belasını da bulur, Mevlasını da bulur. Yeter ki ne aradığını bilsin.